Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, gıda, enerji ve su gibi alanlarda yapılan israfı ele alarak bir açıklama yaptı. Palandöken, Türkiye'de her yıl 7,7 milyon ton yiyeceğin çöpe atılarak israf olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Ülkemizde israf gerçekten de çok önemli bir nokta. Enflasyonla mücadelenin bir ayağı da bildiğiniz üzere ürünlerin değerlendirilmesi konusunda önemli, tüketicinin bu konudaki muhafazası da çok önemli. Ülkemizde neredeyse yılda 8 milyon tona yakın ürün çöpe gidiyor. Bunlar tabii ekonomik olarak, değer olarak baktığınızda hem kendi bütçenize zarar hem de üretim noktasında fiyatların yükselmesine neden olan tüketim noktalarında çok önemli. Bu her kullandığınız malzemede, yani yiyecek, içecek, sağlık gideriniz, konfeksiyon, ayakkabı, bunların tamamının değerlendirilmesiyle ilgili önemli bir bilinçlenme noktasında hareket edilmesinin gerektiğini vurgulamak istiyoruz. Ülkemizde bildiğiniz üzere yaklaşık günde ortalama 7 milyona yakın sadece ekmek israfı. İşte restoranlarda, lokantalarda, evdeki bunların tekrar kullanılmaya özen gösterilen şekilde farklı kullanım alanlarında kullanılırsa veya işte yemek aynı şekilde sebze ve meyvenin ve sebzenin neredeyse %25'i sebzenin, %40'ı meyvenin çöpe gidiyor. Dolayısıyla hem taşımacılıktaki hem işte üreticiden tüketici noktasında nakliyeye kadar hesap ettiğiniz tezgaha koyulduğu zamanki fiyattaki yüksekliği gerektiren ve kullanımda atık olarak işe yaramayan ürünlerin bedelini ödediğinizi, tabii ki ödediğimizin bilincini ve enflasyonla mücadeledeki önemli bu tüketimdeki kullanım hatalarındaki şeylerin olmamasının gerekliliği var. Ya bunu siz elektrikte, suda da aynı şekilde. Yani bir damla damla akan bir suyun bir tamirci tarafından tamir edilmesi sizin sudaki ödediğiniz bedelin düşmesi gibi. Yine aynı şekilde elektrikte ampullerin odaya girip çıkarken prizlerdeki kapatılması gibi. Dolayısıyla tasarrufun bütün hayatımızdaki kullanım alanlarındaki yiyecek, içecek, efendim işte sarf ettiğimiz araçtaki benzinden, mazottan veya işte gazdan tasarrufla önemli bir ekonomik değer kazanma şansı var. Dolayısıyla da fiyatların oluşabilmesindeki, fiyatların gelişmesindeki denetimlerle birlikte bireysel olarak bizim de bu hizmetleri yararlanırken yapmış olduğumuz tasarruflar Hem kendi bütçemizi hem de ülke ekonomisindeki atığa giden birçok ürünlerin kazanımıyla çok daha faydalı olacak. Örneğin işte evde kalan yemek artıklarının, efendim işte ekmeğin vesairenin bunların değerlendirilmesi için hayvan barınaklarına götürülmesi gibi. Bunun gibi basit tedbirlerle son derece ekonomiye katkı koyabilecek, israfın önüne geçirebilecek tedbirlerin alınması ile ilgili birçok işte kamu spotlarından da yararlanmak mümkün. Ama en önemlisi bilinçli bir tüketimin, bilinçli bir harcamanın bütçemize ne kadar faydalı olduğunu izlemek de mümkün olacak.